Tabii ki aslında e, medikal estetik yolculuğunda yaz ayları biraz daha böyle sakin geçen aylardır. E, çünkü yaz günlerinin uzunluğu, güneşin etkileri, e, dolayısıyla hastalarımızın biraz kendilerine özenlerini kaybettiği zamanlardır. Ama bizim kendi kliniğimizde e, yaz kış devam ettiğimiz rutinlerden birisi tabii ki enerji bazlı cihazlar var ama cilt bakımı prosedürleri yaz kış devam eder ve asla bu vazgeçilmez ve bunun içinde oluşmuş profesyonel bir ekibimiz vardır. Evet, neye göre seçiyoruz? Tabii ki hani köklü bir firma olması, arkasında bilimsel araştırmalarının olması, alışık olduğunuz ve yıllardır kullandığınız bir mezoterapi ürününün tamamlayıcısı olan Skin Perfusion'ı seçmemin nedeni aslında tamamen bunlar. Yani bilimsel dayanakları, yapılmış klinik çalışmalar, köklü ve büyük firma ve alışık olduğum, düzenli kullandığım bir mezoterapinin tamamlayıcısı gibi olması. Evet, kendi kliniğimde enerji bazlı cihazları çok yoğun olarak kullanıyorum. Bunların bazılarını yaz döneminde kısıtlıyoruz, bazıları yaz döneminde devam ediyor. Ee, ama yaz ya da kış fark etmeksizin enerji bazlı cihazlar çalıştığında hastanın normal hayatına, rutinli günlük yaşantısına çok hızlı geri dönebilmesi için özellikle B üç serum artı hyaluronik Youth Mask benim vazgeçilmezim. Hastalarımın aslında bana e, en çok sorduğu sorulardan biri, hocam e, ya biz bu ürünlere bu kadar e, harcamalar yapıyoruz, bu doğru mu değil mi? Her zaman şunu söylerim, İyi ürün kullanan e, ve kullanmaya devam eden e, bir hasta beş yıl sonra hiç ürün kullanmayan e, ve cildine dikkat etmeyen hastaya göre çok daha genç kalacaktır. Hiçbir şey yapılmasına gerek yok. Bu arada tabii ki medikal tedavileri bir tarafa alıyorum. Sadece ürün kullanımıyla gitmek istiyorum. Dolayısıyla hastalarımız düzenli ürün kullanmak zorundalar. Burada yaz dönemi özellikle günün çok uzun olması, hep e, saatlerimizi dışarıda geçirme isteği, e, akşam bakımlarından bizi biraz alıkoyuyor. Alıkoyduğu için de artık, çünkü güneşin hafif verdiği o pembeliği de seviyoruz ne kadar istemesek de biz. E, dolayısıyla atlanıyor. Ee, yaz dönüşü cilt daha kuru, yıpranmış, leke oluşturmaya daha müsait, gözenekler daha açılmış. Bunlar bir silsile. Yani kurumayla başlayıp sonrasında gözenek açılması, lekelenme gibi hepsinin toplu olarak e, gördüğümüz e, problemler. Bunlar için özellikle yaz sonu nemi arttıracak e, ürünleri, e, nemi tekrar kazandıracak, boost edecek ürünleri daha fazla tercih ediyoruz. Evet, tabii ki cilt bakım ritüelleri biraz zahmet ister fakat yaz sonu özellikle daha hızlı cevap veren ürünleri, daha kısa sürede cevap veren ürünleri tabii ki cildin neye ihtiyacı varsa, lifte mi ihtiyacı var, balansa mı ihtiyacı var, E, hangisine neme mi ihtiyacı var, bunların hangisine ihtiyacı varsa o serinin boostlarını öneriyoruz Skin Perfusion'dan. E, ve e, bir aylık bir sürede üç ila dört ayda alacağı sonucu almasını sağlıyoruz.